Of. Bugün işler çok yoğun ya. Video çekti, şey yaptı, onu bunu yaptı. Of of. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz ya. Vallahi sizi görmüyoruz, o zaman olmuş. Arkadaşım Ahmet bu da. Arkadaşlar GAP grubunu Ahmet kurmuştu. Bana fotoğrafını attı. Ardından Mustafa yaptıydı. Yani GAP grubuna katılmak isteyenler bana yazsın. Neyse arkadaşlar hadi gelin madem azıcık gezelim biz de, değil mi Ahmet? Bu arada arkadaşlar şu an Ahmet yanımda değil. O yüzden bana chatten yazıyor. Hadi Ahmetciğim gidelim o zaman. Hop hop. Arkadaşlar bu arada bu kodların hepsini bana Ahmet verdi. Ben yani çok kod yazan birisi de değilim. Ahmet hangi araba alalım kanka? Agalar Tofaş dedi. Herhalde değişiyor. Ahmet bu mu Ahmet bu mu kanka? Evet arkadaşlar buymuş istediği. Gel madem binam hoş. Hızını da arttıralım. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Agalar kaç gündür bu şarkıda aklımda hiç söyleyemiyorum. Agalar şimdi de Ahmet dedi ki şeye gidelim. Pastaneye. İşte buraya ya, ice cream yerine. Ahmet sen ne istiyorsan al. Sonuçta burada da kimse çalışmıyor. Ben vallahi vanilyalı alacağım. Agalar o da vanilyalı alacakmış. Neyse ama şöyle gidelim. Agalar bu arada bu karakteri yaparsanız kızlar size hasta olur ha. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Arkadaşlar bu arada bu hesabı ben Robux yatırdım. Derken normal benim hesabım böyledir. Bu rakibin kodlarını da böyle yaptı. Böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar Ahmet'le birlikte banka soyacağız. Yanlış duymadınız, banka. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen şu karakterleri. Ha, tamam kaydettim. Evet arkadaş. Ama şu koru sen burayı. Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor ezallah. Ahmet bankayı bizden önce soydular oğlum. Aynen bizden önce soymuşlar. Neyse bir dakika. Biz de market soyak. Ahmet sen ne diyeyim ha? Elineymiş adamın. Ahmet bak beni bekle. Kaçarken falan vallahi sonunda ben yakalanırım ha. Sonra seni patır kütür döverim. Arabayı da sildik ama. Arkadaşlar Ahmet açık ediyor neden? Tamam oğlum bekle az ya. Bombamın gelmesini bekliyorum. Geldi. Hop al şunu al şunu al şunu. Bunu çok seviyorum işte. Ahmet gel buraya Ahmet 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 koş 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 Ahmet. Ulan Ahmet'im sen değil ben süreceğim arabayı. Ahmet. Beni mi test ediyorsun? Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini hiç anlayamazsın baby. Neyse şimdi biz de bir eve gidelim arkadaşlar. Eve gittiğimiz zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sevgilim Mina da geldi. Ben de geleceğim dedi videoya. Ben de tamam dedim.
Evet arkadaşlar, bu arada kanka Mehmet de şey oldu. Bebek. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Fortnite oynayalım. Fortnite ile babacı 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 ile Iris. Babacı babacı ile PlayStation 5, PlayStation 5. Neyse arkadaşlar, Mina kimle? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mia böyle bir şeyler yapıyor. Bir dakika. Hemen.
Büyün. Şeker alıverdim geldim.
Lan elini ayağını tutacak.
O paranın birini verir misin abine?
Otur otur abi.
Bak Turgut abi onun birini annesi. O gün annesine Asel para verdi. Bayram parası bunları vermemiş.